Bakın işte sürprizim bu.
Aa, anneciğim ne kadar güzel bir sürpriz hazırlamışsın bize. Çok güzel oyun oynayacağız burada. Bebeğimi çok güzel burada bıcı bıcı yaptıracağız.
Evet Niloya, Pepee'yi de alayım, beraber yıkayın, olur mu?
Anneciğim sen de yardım edersin.
Hadi beni de alın, çok sıkıldım burada. Çok merak ediyorum sürprizi. Hop, işte seni de aldım Pepee. Bakayım, çok merak ediyorum. Oo, çok güzel olmuş Niloya, çok güzel olmuş değil mi? Evet, her şey hazır çocuklar.
Bebeğimi yıkamak için sabırsızlanıyorum.
Ben de sabırsızlanıyorum.
Anneciğim suyunu ne zaman dökelim?
Şimdi dökelim çocuklar ama önce bebeğimizin şapkasını çıkartalım.
Tamam anneciğim.
Evet, yavaş yavaş suyu dökelim çocuklar.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Evet, yaşasın. Oh, ne güzel serinledi bebeğimiz. Evet, havada çok sıcak Pepee. Evet, çok sıcak. Oh, bıcı bıcı yapıyor bebeğimiz. Şöyle bol su dökelim.
Bu küvet çok güzelmiş anneciğim. Çok beğendim.
Evet, size çok güzel bir sürpriz hazırladım. Ben de teşekkür ederim. Şampuanları da dökelim. Bol köpüklü olsun. Tamam Pepee, bol şampuan döküyorum. Evet, şimdi suyumuzu köpürtelim.
Harika, harika. Çok güzel köpürüyor.
Evet Niloya, bakın köpürmeye başladı bile. Evet, çok güzel köpürdü.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun bu. Size de tavsiye ediyorum.
Evet Niloya, güzel bir oyun. Evet, suyumuz da köpürdü. Şimdi bebeğimizi yıkayalım, bıcı bıcı yaptıralım. Hop, önce ellerini yıkayalım, vücudunu yıkayalım, kafasını da yıkayalım.
Gözleri yanmaz değil mi anneciğim?
Hayır kızım, çocuk şampuanı kullandım. Gö- bu şampuan göz yakmıyor. Hop, ayaklarını da yıkayalım. Oo, mis gibi oldu bebeğimiz. Evet, mis gibi oldu, tertemiz oldu. Bıcı bıcı yapalım, bıcı bıcı yapalım. Bıcı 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 yapalım. Oh, hop, hop.
Tertemiz oldu. Kafasını da bir daha yıkayalım saçlarını. Hop. La
La la la la la. La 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 la.
lo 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 lo. Lo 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 lo. Hop. Hop. Mis gibi yıkandı bebeğimiz. Tertemiz oldu çocuklar. Tertemiz oldu.
Evet, tertemiz oldu anneciğim.
Evet. Kulaklarını da yıkadık çocuklar. Oh. Bıcı bıcı yaptı. Bebeğimiz bıcı bıcı yaptı. Aferin bebeğimize. Çok uslu durdu değil mi arkadaşlar? Şimdi onu alalım. Küvetimizi boşaltalım. Temiz suyla yıkayalım çocuklar.
Tamam anneciğim.
Evet, suyu boşalttım çocuklar. Aa, Niloya oyuncaklarını koymayı unutmuşuz.
Evet anneciğim, ben de unuttum.
Neyse şimdi koyalım. Şimdi oynasın bebeğimiz oyuncaklarıyla. Hop. Temiz suyumuzu da dökelim. Bıcı bıcı yapsın yine. Bıcı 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 bıcı. Ördekleriyle de oynasın. Oh. Onu bir güzel durulayalım. Oh. Hop. Tertemiz oldu. Ördekler de çok güzelmiş. Ördeklerle oynamayı çok sevdi. Hop. Hop. Yarın da benim oyuncak arabalarımı yıkayalım mı?
Aa Pepe, çok güzel fikir. Yarın da senin arabalarını yıkayalım, olur.
Onlar da temizlensin. Evet çocuklar, bebeğimiz mis gibi tertemiz oldu. Şimdi onu havlusuna alıp kurulayalım.
Tamam anneciğim. Tertemiz oldu, tertemiz oldu.
Hop. Şöyle güzelce onu kurulayalım, saralım. Yüzünü de silelim çocuklar. Hop. Tertemiz oldu, mis gibi oldu. Çok da güzel kuruladık çocuklar.
Anneciğim çok güzel vakit geçirdik. Çok teşekkür ederiz. Biz de banyo yapabilir miyiz?
Çocuklar bakın yağmur gelmek üzere. Yarın yapın olur mu?
Tamam anneciğim.
Söz, yarın size bahçede bıcı bıcı yaptıracağım.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Umarım bizi izlerken sizler de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.